Halk arasındaki adıyla şeker hastalığı yani diyabette tedavi süreci ile beslenme doğrudan ilişkilidir. Öncelikle diyabetin barışık olunması gereken nazlı bir hastalık olduğunu ifade etmek gerekiyor. Bu yüzden yediğiniz besinlerin türlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Önce diyabeti tanıyalım. Diyabet veya şeker hastalığı, pankreasın yeteri kadar insülin salgılayamaması sonucu oluşan bir hastalıktır. Ülkemizde diyabet her 11 kişiden birinde görülmektedir. Susuzluk, acıkma, sık idrara çıkma ve ağız kuruluğu ile kendini gösteren diyabet hastalığı tedavi edilmelidir. Erken tedavi ile hastalığın etkileri de en aza indirilir. Kandaki glikoz seviyesinin çok fazla olması kişinin hem sosyal yaşantısını hem de sağlık durumunu olumsuz etkiler. Modern tıbba göre tam olarak iyileşmenin mümkün olmadığının ifade edildiği bu hastalık bir ömür boyu devam etmektedir. Ancak doğru beslenme ile hastalığa bağlı oluşması muhtemel bazı sorunlar önlenebiliyor veya geciktirilebiliyor. Uygun bir diyet programı ile hastalıkla barışık yaşayabilirsiniz. Bu yüzden mutlaka doktorunuza danışarak beslenme düzeninizi planlamanız gerekiyor. Diyabet hayatınıza girmişse sağlıklı gıdaları uygun miktarlarda tüketebileceğiniz diyabet diyeti uygulamanız gerekiyor. Diyabet diyeti besin öğeleri açısından zengin, yağ ve kalorisi az, sağlıklı bir beslenme planıdır. Aslında diyabet diyeti sağlıklı insanlar için de en iyi beslenme planıdır. Madde madde sıralayacağımız öneriler sadece diyabet hastaları için değil, her insan için sağlıklı beslenme diyeti olarak da kullanılabilir. Doğadaki sağlık ekibi olarak sizler için diyabet hastaları hangi besinleri yemeli, hangi besinleri yememeli gibi soruların yanıtlarını hazırladık. İşte bir diyabetlinin sofrasında olması gereken ve olmaması gereken besinler. 1. Diyabetlinin kankası soğan. Her derde deva olan antibiyotik etkili soğan, diyabet hastalarının sofralarından asla eksik olmaması gereken bir sebze. Yemeklerde ve salatalarda kullanıldığında yiyeceklerin daha da lezzetli olmasını sağlayan soğan, antibiyotik etkisiyle hastalıkları kolayca uzaklaştırdığı gibi kandaki şeker oranını da dengelemektedir. 2. Sarımsak doğal bir antibiyotik. Doğal bir antibiyotik olan sarımsak diyabetin olumsuz etkilerini en aza indirmektedir. Aynı zamanda şeker hastalığının yol açabileceği kalp ve damar hastalıklarına karşı güçlü bir koruma sağlar. Bu yüzden kokusunu aldırmadan sofralarınızda sarımsağa mutlaka yer ayırın. 3. Lahana kan şekerini düzenliyor. Kış mevsimi geldiğinde sebze raflarında yerini alan lahana pek çok faydası ile dikkat çekiyor. Düşük kalorili olan lahana, diyabet hastalarının bolca tüketmesi gereken bir sebze. Kan şekerinin dengede kalmasını sağlarken kilo verme konusunda da sizlerin büyük bir destekçisi olacaktır.
4. Zeytinyağı olmadan olmaz. Kalp dostu zeytinyağı aynı zamanda diyabet hastalarının da en büyük dostu. Kolesterol seviyesini dengelediği gibi kandaki şeker oranını da düşürmektedir. Her öğünde tercih edebileceğiniz zeytinyağı ile daha sağlıklı bir bedene sahip olabilirsiniz. İnsülin direnci olan kişiler için bolca zeytinyağı tavsiye edilmektedir. 5. Sofranın baş köşesi enginara. Enginar pek çok faydası ile diyabet hastalarının yakın dostu olacaktır. Mutfağınızda enginara yer açmak için birçok nedeniniz var. Enginar hem kan şekerini dengeleyen hem de kansere karşı duvar ören muhteşem bir sebze. 6. Fasulyenin yeşili de kurusu da çok faydalı. Glisemik indeksi düşük olan besinler diyabet hastaları için sağlıklı seçimler olacaktır. Bu besinlerden birisi de fasulyedir. Bu yüzden öğünlerinizde yeşil fasulye veya kuru fasulyeyi hiç eksik etmemelisiniz. 7. Pancar ihmal edilmemeli. Diyabet hastalarının beslenme listesinde olması gereken bir başka sebze de pancardır. Pancarda oldukça az karbonhidrat yer almaktadır. Bu özelliğiyle diyabet beslenmesinde ihmal edilmemesi gereken bir sebzedir pancar. 8. Ispanak sofralardan eksik olmamalı. Yeşil yapraklı sebze ve bitkilerin şeker hastaları için önemli olduğu uzmanlar tarafından vurgulanmaktadır. Diyabet hastalığı söz konusu olduğunda ıspanak öne çıkmaktadır. Bu yüzden diyabet hastalarının uzmanların bu uyarılarına kulak vermesi ve ıspanağı bolca tüketmesi gerekmektedir. 9. Balıksız olur mu hiç? Diyabet hastalarının omega 3 yağ asitlerine önem vermesi gerekiyor. Bu nedenle haftada en az bir öğün balık tüketilmeli. Az yağlı balıklardan yana yapılan seçimler diyabet beslenmesi için çok daha iyi olacaktır. Somon, uskumru, ton balığı, sardalya ve lüfer gibi balıklar kan yağlarını düşürerek kalp sağlığını geliştiren omega 3 yağ asitleri bakımından çok zengin balıklardır. 10. Yoğurdu bol bol tüketin. Yoğurt sadece diyabet beslenmesinde değil, her öğünde ve her kişi için önemli olan bir besindir. Yoğurt düşük kaloriye sahip ve bolca vitamin içeren bir yiyecektir. Özellikle de tip 2 diyabet için etkili olan yoğurdu bol bol tüketebilirsiniz. Peki diyabet hastalarının uzak durması gereken besinler hangileridir? Bunları da sayalım. Meşrubatlar, kola, limonata, meyveli şerbetler, sıcak çikolata, salep, boza, hazır meyve suları, meyve aromalı içecek tozları gibi şekerli içecekler, alkol, pasta, kek, kurabiye, bisküvi, börek, çörek, helva ve diğer şekerli tatlılar gibi yağ ve şeker içeriği yüksek olan besinler, yağda kızartılmış veya kavrulmuş et, sebze, hamur, patates kızartmaları gibi yiyecekler, yağlı et ve balıklar, tavuğun derisi, yağlı organ etleri, sakatatlar, tam yağlı süt ve süt ürünleri, Salam, sucuk, sosis, pastırma ve kavurma gibi işlenmiş şarküteri ürünleri, kaymak, krema, ketçap, mayonez, salata sosları, pasta sosları, tahin, tahin helvası gibi yağlı besinler. Tereyağı, iç yağı, kuyruk yağı ve margarinler gibi katı yağlar diyabet hastalarının uzak durması gereken besinlerden.